Neden bu?
Ne ya?
Bakar mısın abi ya? Baksana abi, baksana Rasim ya. Bak yanlış mı söylüyorum ya? Bak.
Sinan abi.
Bakar mısın? Gördün mü? Al. Bir daha göstersen onu.
Ya sakin, sakin.
Ya hocam sana ne oldu ya?
Bana bir şey olmaz, sen bağırıyorsun, ben bağırıyorum.
Ben, ben, ben yeter ha.
Sevgili seyirciler.
Beni göstersene Serkan. Kameramanı niye yapıyorsun? Gel. Ceketine bak.
Kameramanına geleyim.
Beni gel.
Göster oğlum.
Kameramanları niye yapıyorsun?
Gel.
Hocam ne yapıyorsun?
Ne gidiyor mu askere mi? Askere mi?
Rasim abi reklamdan sonra.
Hayır abi reklam falan yok.
Mecbur reklama
Hayır abi bekle. Hocanın piyesi bitsin. Evet müzik. Hocanın piyesi bitsin. Hocanın tiyatrosu piyesi bitsin. Gel. Otur hoca gel. Gel hoca.
Kapatıcı
Ya siz gülmüyorsunuz. Sosyal medya sallanıyor. Şu an gülüyor ya. <laughs> Baksanız ya.
Ay kapat.
Sesli okuma sakın.
Ne o ya? Ne oğlum?
Ne oldu?
Ya?
Al koptu ben de bir göreyim, ben de bir göreyim. Ben de bir göreyim.
Sesli okuma sakın ama. Sakın sesli okuma. Sakın.
Biz de gülelim.
Sakın. Sakın rica ediyorum.
Ben de okuyacağım vallahi merak ettim.
Çocuklar size gülün.
Onun gözü görmez ki yapanın.
Hocam Serence
Abdülkerim abi anlamaya çalışıyor.
Hala anlayamadım.
Anlayamadım vallahi. Pardon, Yıldırım Demirören ve ekibi federasyon.
Efendim kardeşim. Efendim. Alo.
Hocam emriniz üzere son durumu bildiriyorum.
Deminden beri-
Manasız bir durum. Çok gerideyiz hocam. Sıkıntılı konular. İşin özü bu işi yaş. Ne yapalım? Ne dersiniz?
Engelleyeceğim. Şimdi engelliyorum.
E ne yapalım yani, gerçekler bunlar, doğru mu hocam?
Kalkar giderim.
Ne oldu hocam?
Sürekli süresi söz kesme ayaklarıyla
Evet. Yok yok.
Kim kesiyor? Oğlun kesiyor.
götüremezsiniz bir şey. Kim kesiyorsa.
Ben, ben kesmedim.
Senin adamın kesiyor.
Alayınıza da söylüyorum lafı.
Devam hocam.
Apo hariç alayınıza söylüyorum lafı.
Aa ben nereye kestim? Ben kesmem, kestiririm hocam, yapma.
Tabii sus.
Ha kardeşim şu sandalyeyi değiştirin. elli defa söyledim ya. Bu ne ya?
Aa, atma dur kırıl.
Hocam ben sana benim sandalyemi
Hocam kırıldı. Sandalye. Bu ne ya? İki, iki haftadır, iki haftadır
Sandalye kırıldı.
Al hocam.
sürekli çöküyorum sandalyede ya.
Benim yok, bana bir sandalye verseniz oradan.
Ertem al. Bitirsene sen.
Saat
Lafını
Hayda.
saat
Ortalık yine karıştı.
bitirsene hocam sen.
bire çeyrek var.
Hocam.
Konuşursam şerefsiz.
Aa yapma hocam, yapma.
Çok ciddiyim.
Ya bırak Allah aşkına
Kızma.
Çok ciddiyim.
ya.
Çok ciddiyim.
Sen niye lafını bitirmiyorsun?
Aa.
Çok ciddiyim. Saat bire on sekiz var.
Dendere dere dendere den.
Hocam lafını
Dayanamazsın.
Evet hayırdan başka bir şey konuşacağım. Bakın dalganıza.
Dayanamazsın.
Bir dakika hocam.
Hocam niye lafını bitirmiyorsun?
Bir saattir izliyorum programı.
Dayanamazsın.
Ben aptal bir adam değilim. Ben bu saçlıyı değirmende de dağıtmadım.
Dayanamazsın.
Sistemli veya sistemsiz sözümün kesildiği bu gece konusunda çok net kararım var. Bundan sonra buyurun dördünüz yapın.
Hocam ben konuşmadım bile, deminden beri bekliyorum.
Oo hocam ben ben de ağzımı açmadım.
Alan alır kardeşim lafı. Buyurun beyler.
Ya biz araya girdik ya.
Hadi buyurun.
Aa.
Ya bırak Allah aşkına hocam ya.
Buyurun beyler. Konuşmuyorum.
Aa çocuk.
Konuşursam şerefsizim.
Ya yapma ya.
Bu akşam için konuşuyorum.
Ekmek kır, ekmek
Hocam.
Beş dakika.
kır.
Hocam.
Hocam.
Beş dakika ne hocam?
Beş dakika diye düzeltiyoruz.
Hocam evet ve hayır dışında bir şey söylersen
Beş dakika ne? Öyle bir şey yok. Benim için hocam.
Ondan da vazgeçtim.
şerefsiz misin?
Bu gece program kaçta biter bilmiyorum. Bir daha bu cümlem bittikten sonra konuşursam bu gece şerefsiz oğlu şerefsizim.
Sen yapma!
Aa,
Aa, bu program bitmez abi.
Ertem.
Ertem kapatalım.
O zaman bak şimdi hocam kapı sesini kesti.
Kapat.
Onu konuşturmamız lazım.
Kapat.
Onun için dünkü gibi ver müziği.
Ya dur Rasim ya.
Kapat ışıkları. Kapat ışıkları, bir atmosfer yarat. Çok gerdiniz ya.
Hocam.
Ama gitmek yok hocam.
Hocam gergin hocam.
Hocaya bir kahve molası verdim ben.
Nereye?
Döndere
Gelsin
Hocam nereye?
dere döndere
efendi gelir, sakinleşsin gelir.
Hocam sakinleş.
Şimdi, şimdi bir dakika dur.
döndere dere döndere de.
Ee,
Bir şey tabii yaklaşık on dakikadır ağır saçmalıyorum. Söylediğim her şeyi silin, unutun.
Bak böyle.
Hepsini geri alıyorum.
Ya seni tebrik ediyorum.
evet sevgili seyirciler.
Bak, aferin ya.
İyi yapmış tabii alacak. Ağır saçmalıyorum. Ağır hem de.
Bak.
Yani yirmi yıllık medya hayatımda saçmalamadığım kadar şu sekiz dakikadır saçmalıyorum. Pastayı almışmış, yoldan geçmiş.
Allah cezanı.
X-ray'i yanına sokmuşmuş, sokmamışmış.
Bravo
Elimden
Bravo Ahmet Çakar, bravo.
Çakar, bravo Çakar, bravo Çakar, bravo Çakar.
Bravo. İşte böyle. Benim Ahmet'im, benim Ahmet'im böyledir işte bak.
Son on dakikadır
Bravo Ahmet.
Yani
Bravo Ahmet Çakar.
resmen saçmalıyor mu saçmalıyor.
on dokuz yirmi yıl oldu. on dokuz yirmi yıldır bu alemdeyim, televizyondayım.
Evet.
Alemde.
Saçmaladığım geceler de oldu ama ben hayatımda şu sekiz dakika kadar basit bir konu, övgüye layık bir konu hakkında bu kadar ağır, organize, sistemli saçmaladığımı hatırlamıyorum.
Bu kadar saçmaladığım bir dönem ben de hatırlamadım hocam. Ahmet Çakar, Ahmet Çakar, Ahmet Çakar.